Selim dönemi bin beş yüz on iki bin beş yüz yirmi yılları arasında Yavuz Sultan Selim ne yapacaktır arkadaşlar? Osmanlı tahtında padişahlık yapacaktır. Yani sekiz yıl saltanat ömrü vardır. Hatta bir rivayet doğru, ne kadar doğru ne kadar yalan bilinmez ama ikinci. Bayezid'in tahttan ayrılmadan önce oğluna beddua ettiği söylenir. Oğlum saltanatın kısa ama başarıların fazla olsun, ikindi güneşi gibi der dediği söylenir arkadaşlar. Hakikaten sekiz yıl Osmanlı'nın tahtında kalmıştır. Ama sekiz yılda öyle başarıları vardır ki elli yılda Kanuni Sultan Süleyman'ın elde ettiği başarılara denk başarılar elde etmiştir Yavuz Sultan Selim. Peki başarılarının ilki nedir arkadaşlar? Ne yapar? Rakipleri vardır. Kimlerdir bunlar? İkinci Bayezid'in oğulları Şehzade Ahmet ve Korkut vardır. Yavuz Sultan Selim'in rakipleri. Bunları bertaraf ederek tahtın tek hakimi olmayı başarmıştır Yavuz Sultan Selim. Taht kavgasından başarılı bir şekilde başarılı bir şekilde çıkar. Taht kavgasından başarılı bir şekilde çıkar ve arkadaşlar bir an evvel devletin istikbali açısından tehlikeli gördüğü Anadolu'ya, yani Safeviler üzerine sefere çıkar. Çaldıran Savaşı diyoruz bin beş yüz on dört. Çaldıran Savaşı bin beş yüz on dört. Çaldıran Savaşı'nın sebebi nedir? Çaldıran Savaşı'nın sebebi Safevilerin Safevilerin doğudaki halkı doğudaki halkı devlete karşı devlete karşı kışkırtması. İsyancı haline getirmesi Safevilerin. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim ne yapacaktır? Ordusunu alacaktır. Şah İsmail üzerine sefere çıkacaktır. Tabi bu sefere çıkmadan önce bölgede e, dağlarda hayvancılıkla geçinen Kürt halkı vardır. Bu Kürtlerin reisi de İdris-i Bitlisi diye bir e, şeyhtir. Bu şeyhle anlaşmalar yapılır ve İdris-i Bitlisi ile birlikte Kürtler Osmanlı Devleti'ne, Osmanlı ordusuna destek verirler. Ve e, Osmanlı ordusu e, Şah İsmail'in peşine düşer. Şah İsmail e, önce yok edip e, yok etme taktiğinden ziyade yıpratma taktiğini uygular. Yavuz ilerledikçe Şah İsmail ordusuyla kendi ülkesinin içine doğru çekilir. Çekilirken yollardaki kuyuları kapatır. O, e, Yavuz'un ordusunun e, gölgelenebilme ihtimali olan ağaçları keser ve e, erzak alma ihtimali olacağı bütün bağları, bahçeleri de yakarlar. Dolayısıyla Yavuz'un ordusunda belli bir süre sonra isyan çıkartıp Yavuz'un ordusu isyanla uğraşırken ani bir baskınla Yavuz'un ordusunu yıkma, yok etme stratejisi üzerinde çalışır. Ancak Yavuz'un ordusunda beklediği olmaz, bir türlü karışıklık çıkmaz. Çıkma ihtimalinde de Yavuz Sultan Selim olayı çok sert bir şekilde bastırarak ordusunun kendisine hakim olmasını sağlar. Ve kendisi ordusunun her emrini e, ordu Yavuz Sultan Selim'in her emrini yerine getirecek şekilde hareket edince Şah İsmail savaştan başka bir şeyin mümkün olmadığını görür ve Çaldıran Ovası'nda Yavuz Sultan Selim'in ordusunun karşısına çıkar. Ancak Yavuz Sultan Selim'in ordusu, yani Osmanlı ordusu döneminin en güçlü ordularındandır ki en teknolojik ordusu da diyebiliriz. O toplar İstanbul'un fethinde kullandığımız Şahi isimli toplar modernize edilmiştir ve artık savaş meydanlarında çok rahat bir şekilde kullanılır hale gelmiştir. Yavuz'un ordusundaki toplar Şah İsmail'in ordusunu tarumar eder. Çok kısa bir süre içerisinde İran ordusu bozguna uğrar. Şah İsmail kaçar. Yavuz Sultan Selim Tebriz'e kadar Şah İsmail'i kovalar. Ancak Çaldıran Savaşı'nın zaferle sonuçlanması Safevi tehlikesini ortadan kaldırır. İran'da iç karışıklıklar çıkar ve Osmanlı Devleti bölge halkını egemenlik altına yeniden almış olur. Savaşın sonucu diyoruz. Savaşın sonucu İran ordusu, Safevi ordusu bozguna uğratılır. Safevi ordusu bozguna uğrar ve diyoruz ki Doğu Anadolu Osmanlı hakimiyetine Osmanlı hakimiyetine girer. Tabi doğuda bir devlet kaldı. Daha doğrusu bir beylik kaldı. Dulkadir Oğulları Beyliği. Dulkadir Oğulları Beyliği Malatya, Sivas çevresine hakim bir devletti, beylikti. Yavuz Çaldıran Savaşı dönüşünde ordusuyla bu beyliğe de son verecektir. bin beş yüz on beş Turna Dağı Savaşı'yla. Turna Dağı Savaşı bin beş yüz on beş. Böylece Dulkadir oğullarına son verilir. Dulkadir oğulları beyliğine son verilir. Arkadaşlar bu önemli bir şey. Not diyoruz. Bakın çok önemli bir not. Anadolu Türk Birliği. Anadolu Türk Birliği ne olur? Bu savaş ile tam olarak sağlanır. Anadolu Türk Birliği bu savaşla tam olarak sağlanır. Bakın ne dedik? Anadolu Türk Birliği'ni sağlayan ilk padişah Yıldırım Bayezid'ti. Ama Anadolu Birliği'ni, Türk Birliği'ni tam olarak sağlayan padişah ise Yavuz Sultan Selim'dir. Hangi savaşla? Turna Dağı Savaşı'yla. Tabii arkadaşlar Turna Dağı Savaşı'yla e, Anadolu Türk Birliği sağlanmıştır. Ancak doğuda tehlike, sorun bitmemiştir. Neden bitmemiştir? Çünkü doğuda güçlü bir devlet daha vardır. Nedir o devletin adı? Memlük Devleti. Bu devlet Osmanlı için tehlikeli olmaya başlayan bir devlettir.